Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Tabii kayıt yine kendi kendine durmazsa size Backrooms'a gitme hilesini göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar kayıt durdurmazsa size Backrooms'a gitme hilesini göstereceğim kesinlikle. Evet arkadaşlar. Bu bir taş alıyorsunuz elinize. Götürüyorsunuz. Bu bak eskiden var mıydı hiç bilmiyorum. Götürüyorsunuz. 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 Ve buraya geldiğinizde bu taşın üstüne bir kere zıplayarak çıkıyorsunuz. Sonra ağaca çıkıyorsunuz. Buradan da şuraya atlayıp taşı şuraya tutturuyorsunuz ve ben tekte tutturdum valla. Sonra burada karın saldırısı yapıp zıplayıp en köşeye gidince Backrooms'a gidiyorsunuz. Bakın. Yapamadım. Evet. Bu bazen olmayabiliyor arkadaşlar. Ben tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar geldik. Bir daha de de deniyoruz. Hadi bismillah. Hop. İşte arkadaşlar. Alın size Backrooms. İşte Backrooms. Bir gezinelim isterseniz. Bakın sizlere yani. Burada bir ayı varmış, siyah ayı gördüğünüz üzere. Yani onu bulup şey yapıyormuşuz. Onu bulmamız lazımmış orası sadece. O da kayboluyormuş zaten hemen. Ne yazıyor duvarlarda ya? Neyse bizim amacımız o şeyi bulmak. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu video bitti. Bye.